Selam arkadaşlar, yepyeni bir PES videosuyla beraberiz. Kapışma Ligi'nin yedinci haftasında karşınızdayım. Ümidi ile birlikte Ümidi, hoş geldin.
Hoş bulduk Mervan.
Arkadaşlar videonun başındayken videoya like atmayı unutmayın. Bir önceki haftanın puan durumunu şu an unutmadıysam ekranda görüyorsunuzdur. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Kazanırsak sizin yorumlarınızdan bir insanı, bir oyuncuyu sileceğiz arkadaşlar. Sizin söylediğiniz mevkiden sileceğiz. Kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Kadromuzdaki yenilik Pavard'ın oluyor olması. Başka bir yenilik yok sanırım, son videodan bu yana her şey aynı. Bir de Bernardo Silva'yı on bire aldım. Bruno Fernandes'i kadro dışı bıraktım. Daha doğrusu yedeğe attım. Kadro dışı bırakmadım da kat attım. Sebebi de Ronaldo abimiz ayıp etmiş.
<laughs>
Biz de Ronaldo abimizi tabii ki de savunacağız. Arkadaşlar Ümidi'nin kadrosu da bayağı gelişmiş. Yani bir baktığımız zaman Donnarumma'sı zaten çok iyi. Seedorf'u, Benzema'sı yeni. Benzema'nın yeni olması bizi dikkat etmemize zorlayacak. Hadi maça geçelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Wembley'deyiz. Oyunu güncellemeden sonraki ilk videomu çekiyorum ve ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Ümidi ile bir maç yaptık, onun kanalından izleyebilirsiniz. İlk kez oynuyorum oyunu. Umarım güzel değişiklik vardır. Wembley'de yeni eklendi oyuna. Biz de dedik ki bir ıslatalım Wembley'i. Neden olmasın? Evimizdeyiz, Ümidi'yleyiz. Geçen hafta buradan üç puanla ayrıldık. Bakalım bu hafta neler yapacağız? Gördük bir Lewandowski topu. Lewandowski de uzattı orada. Bozulacaktı pozisyonu. Hemen uzattı. Ama Van Dijk.
Hocam öldü la.
Messi gördü. Levan. Aa, hocam vurdurmadılar hocam. Lewandowski ne güzel kaçıyor.
Neymar in.
Aha.
Oh.
Pavard indirdi o topu.
Seedorf uç oğlum.
Aa, orası bomboş.
Oha. Bomboş. Yürüyün beyler.
Pavard önde kaldı.
Haydi beyler. Bastırın beyler. Biraz bekledik. Neymar.
Oy, fena döndü ha. Ümidi de
Hadi be Neymar, sen bunları seversin lan.
aynen Pavard orada topun bizde kalacağını düşünerek muhtemelen öne atıldı. O yüzden bir şey söylemiyorum. Pozisyon bizde kalmadığı için de bir boşluğumuz var. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ederson başlattı Lewandowski.
Hadi Koulibaly.
Lewandowski indirdi. Güzel. Şimdi verdik Lewandowski'ye ama Leva birazcık ağır. Birazcık ağır Leva.
Gönderiyoruz upuzun. İndir Benzema, bizde kalır o.
Casemiro verdi pasını.
Kimmiş? Senin de oğlum o ya.
Hayır abi hayır. Dudak uçuklatan, dudak uçuklatan.
<laughs> Kimdi o on üç numara?
Bernardo Silva. Bernardo Silva.
Bernardo Silva hayatta atamazdı.
Ya belli mi olur ya? Çok boştu önü. Bir gömüşürüsünü istedim.
Haydi beyler, haydi Benzema. İndir oğlum.
Upamecano indirdi. Aha.
Hadi be.
Haydi Bernardo Silva. İyi başladı maça Bernardo. Bernardo Silva gidiyor. Şimdi verdi pasını Mbappe. Mbappe baktı içeri. Messi atamadı. Ah, bir dokunsa öne koşmuştu. Çok heyecanlandım.
Hadi Seedorf, çıkartma oğlum.
Ah, çıkartmadı.
Güzel. Pasımızı verdik. Şöyle gördüm şimdi. Çok güzel gördüm. Mbappe sen de hazırsın oğlum. Yürü Mbappe.
Yersin onu. Çok basit.
Aha.
Tamam, basitçe aldık topu. E
Varan benden nasıl aldı ya?
Van Dijk o.
Hadi Koulibaly. Varan'dı la.
Oyunumuz birazcık kastı gene. Yok, bende varan yok ki.
Al.
Allah Allah.
Messi. Ya çok bekledim.
Adam bize ort-
Hah.
Beyler çalım manyağı oldunuz ya. Bunu hocam.
Helal be. Oo, topa müdahale.
Adam kırdı ayağımı be.
Topa müdahale ya. Hakem yine bizi üzüyor arkadaşlar.
Şimdi gönder Beckenbauer. İndir Mbappe.
Aa, Van Dijk yükselmedi.
Oha!
Aa!
İptal et lan. Lan ne oluyor?
Aa, ne oluyor?
<laughs> Aga be! Lan orada bende kalacağını bilseydim öyle yapar mıydım?
Oyun. Ya oyun gene bir kötü. Hadi beyler, hadi beyler. Aldınız.
Gençler Benzema. Çek topu Benzema. Aha, Benzema'ya çektirtmediler. Bar bıraktılar şimdi.
Çok güzel şimdi Mbappe'ye bir güzel bir boşluk yakaladık burada. Mbappe yaparsa o gol olur.
Oradayız.
Oh. Haydi Messi.
Dondurmacım.
Haydi Messi. Aha.
Lan kimi?
Hayır, yanlış şut.
Lan ne oluyor?
Aa, nasıl kurtardı ya?
Oh! Orada Mervan'a vurdurması abi inanılmaz bir şey ya.
Ya yanlışlıkla dudak uçuklatan vurmasam gol ya.
Bak bak. Lan aldım.
Ya
<laughs>
abi şunu nasıl kurtardı bir de, inanamıyorum. Arkadaşlar maç bayağı bir şey başladı, aksiyonlu başladı.
Kimi? Garip başladı.
Aynen garip başladı. Gene Messi atıyor şu topları.
Dondurma elini al abim, elini al la, elini al la.
Niye Messi atıyor bilmiyorum.
Don...
Çok üzücü. Dokun ona.
Hadi beyler şimdi çıkalım. Mbappe o da gönderdi upuzun.
Dikkat dikkat, tamam.
Oha.
Tamam güzel. Verdik şimdi Lewandowski'ye.
Al onu Carlos.
Oo hocam bu ne ya?
Hocam adama hiçbir şey yapmadım ya.
Ver sarı sarı hocam, sarı ya. Abi ya. Sarı hocam, sarı.
Vermedim mi bir şey?
Vermedi.
Çaktırma, hiçbir şey yapmadım bu arada.
Net fauldü.
Ne?
Net faul. Yüzde bir milyon fauldü.
Ne?
Ya Messi neredesin abi?
Aha.
Yetiştin mi?
Hadi Neymar, hadi Neymar. Çık Neymar. Oha hocam.
Ya ağlayacaksanız oynamayalım hadi.
Yumruk atıyor ya adam.
Geçer mi? Oh be.
Cancelo arkadan geldin lan adamın. İndirin beyler. Neymar bıraktı şimdi. Geçmedi. Seedorf yine de bastır oğlum. Hata yaptır. İşte böyle. Şimdi verdik pasımızı.
Helal Casemiro be.
Hadi lan.
Son anda be.
Hadi be.
Of.
Vay arkadaş, hata yaptırttık ama yeterli olmadı.
Son anda hatasını telafi etti. Şimdi Messi verdi pasını. Mbappe koşmayı bıraktı. Lewandowski de oh geçsin. Ge abi geçsin.
Uzaklaştırın beyler.
Üçlü paslarla çok iyi geldik.
Hadi Benzema.
Kas.
Hadi Benzema ya.
Casemiro geçiremedi Pavard. Pavard gördük şurada De Bruyne'u. De Bruyne.
De Bruyne ver abim o topu.
Ver şimdi içeriye Pavard. Çok iyi orta.
Sen de ver.
Abi nasıl atamıyorsun şu kafayı ama Levacım hadi. Şimdi Messi.
Messi'nin kullanması lazım diyorsun.
Aa, Messi'nin kullanması lazım evet. De Bruyne kullanıyordu da. Haydi Casemiro.
Haydi.
Atamadı kafayı be.
Haydi şimdi gönder dondurmacı.
Dakikalar otuz altı, sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor şimdi.
İndir Benzema.
Bruno zor zor verdi ama çok kötü verdi zaten.
Hadi Neymar.
Bernardo Silva pardon. Aman Upamecano aman.
Aha.
Ona değildi zaten, kaleyeydi ama neyse. Haydi Lewandowski.
Neymar sanaydı olan. Aldık onu.
Tamam.
Şimdi aldık onu. Senin oğlum o.
Çok güzel paslarla çıktık gene. Lewandowski! Gene Donnarumma, gene Donnarumma.
Çok güzel bu arada.
Donnarumma çok net kurtarışlar yaptı ya. Arkadaşlar atmak zorundayız. Donnarumma'nın yükselmesini bu şekilde izin veremeyiz. Haydi Messi, iyi orta gol getirir. Messi yaptı kalenin içine doğru, Mbappe'ye gelecek.
Kaleci dondurmacım elini al abim. Elini al.
Messi'ye geldi.
Oha.
Offside var mı bilmiyorum. Bir şut abi yandan out'a. İyi.
Bir de Pavard armudu.
Dudak uçuklatan vursam belki gol olabilirdi. İyi üçgen kurduk aslında. Lava ne güzel verdi onu lan. Ah.
Hadi oğlum.
Hadi Mbappe koş. Koş.
Çıkmaz lan o.
Tamam, bastı topun üstüne Mbappe. Verdi pasını Bernardo Silva. Ya ama geri geri koşuyorsun. Ne salak adamsın ya.
Hadi Mbappe, hadi Mbappe.
Allah.
Sen Van Dijk yersin hadi.
Two added minutes has been indicated.
Sakince. Benzema. Oy.
Ay abi kötü bir kontrol yedik arkadaşlar. Ya orada var bir pas hatası.
Tarihim.
Küçük hatalar hemen bize kontraya sebep oluyor. Çünkü hızlı kontratak oynuyoruz.
Benzema. O zaman sana kornerden gol nasıl atılır öğreteyim mi?
Biz atamadık, inşallah sen de atamazsın.
<laughs> Böyle.
Pavard. Kimse yok.
Cancelo.
Oha oha.
Bir an gol sandım lan.
Aman hocam aman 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 aman.
Geçen Mbappe ile atmıştım ya böyle bir tane.
Evet ya. Ben de Hasan abi attım. Çok zevkli. <laughs> Ya of arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarı sıfır sıfır golü bulamadık ama gerçekten Donnarumma'nın kurtarışları gol attırmadı bize. beş şutumuz var, ikisi kaleye gitmiş.
Çok güzeldi.
Ümit'in de dört şutu var, biri kaleye gitmiş. Hemen ikinci yarıya başlayalım. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Ümit bir oyuncu değişiklikle maça başladı. Yanlış pres yaptı.
Hadi bile kick-off boost'umuzu yaptık.
Ama Van Dijk be.
Hadi be. Hadi be. Oha.
Vur ona.
Neymar senin oğlum o. Bruno Fernandes senin oğlum o. Sen de bırak şöyle.
Hayır.
Vur şimdi. Of.
Aman Ederson aman. Ya şu kick-off boost'u bir durduralım ne olur.
<laughs>
Orada sırtımıza... Ya nasıl Pavard'ı ensesine çarptı top.
Kick-off boost geçti artık. Onu orada direkt atacaktık.
Ensesine çarptı top arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım.
Haydi Neymar.
Hayır, arkada kaldı.
Haydi Levo.
Güzel.
Abi kimse yok içeride ya.
Ortaya oynadık. Bernardo Silva. Bernardo Silva şöyle bir şey göremedik.
Hadi beyler.
Ya Leva hiç hareketlenmiyorsun be oğlum.
Uzak. Beckenbauer ileri vursana oğlum ya.
Hiç hareketlenmiyorsun Leva'cığım. Hadi ne olur ya, atalım şu golü, bitirelim maçı.
Adam heyecanlanıp taça attı ya.
Bitiremeyiz ama.
Tamam.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Hadi beyler.
Ay.
Baskı istiyorum.
Aha. Ay ye onu.
Şimdi sıra bizde. Lewandowski bıraktı. Çok güzel top.
Pavard be.
Ama neyim?
Hayati bir dokunuş Pavard'dan.
Hadi Beckenbauer adamsın. Bizim o beyler. Şurayı gördüm şimdi. Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Hayır ya. Attırma şutu oğlum. Attırma şutu işte ya.
This is Mbappe.
Neden attırdınız?
Çok güzel bir gol.
Neden attırdınız?
Helal beyler.
Bir izlemek istiyorum nerede hata yaptık. Bu arada De Bruyne yanlış yere indirdi araya girmek isterken.
Burada Levo nasıl indirdin? Levo inanılmaz bir top indirici. Acayip indiriyor.
De Bruyne orada bir hataya, gene bir hataya kurban gitti. Canları sıkmayalım, atarız hadi beyler.
Benzema'da o yok mesela. Aldık onu. Hadi beyler, hadi beyler.
Şöyle bir şey gördük.
O gider.
Ne olur. Of.
Oris. Tuttuğu topa bak.
Ya Bernardo ne gerizekalı adamsın.
Selamünaleyküm. Hadi beyler, hadi beyler, kontra atak hadi. Şurayı gördüm. Şurayı da gördüm. Şurayı bir daha gördüm. Hocam öldüm lan.
Offside, offside.
Mbappe, Mbappe. Hocam korner, aldım onu geri.
Out, out, yes.
Ağzını kırayım ya.
Ne mücadele be. Haydi Ederson hızlı.
İnanılmaz bir şey hocam. Orada Lewandowski'nin ağzını burnunu kırdılar ya.
Hiçbir şey yapmadım.
Levo indir oğlum. Ver pasını şimdi. Neymar. Haydi Neymar.
Hayır, vurdurma.
Oh. Zidane hadi.
Vurdurma.
Oh.
Tamam.
Çok güzel gelmiştim be.
Şöyle bir top. Ah Messi'cim ne olur hadi.
Çok iyi beyler. Pasımızı verdik. Yürü şimdi. Oha oha. Adam öldü orada. Kimmich, Seedorf.
Çok güzel çıktık gene. Verdik şimdi.
Sizin beyler, sizin bastırın.
Ya bir hata gene, bir pas hatasına gittik. Tamam.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Baskı istiyorum sizden. Carlos.
Vur.
Nasıl kaldı önünde ya?
Ya ne olur bir tane şut atsan gol olacak.
Sana şut mut yok hala.
Haydi Bernardo Silva, Lewandowski.
Selamünaleyküm. Hadi beyler, sıra bizde şimdi. Gönder oğlum orada.
Hadi ben de.
İndir Levo. Seedorf. Verdi pasını upuzun şimdi.
O ne ya, Upamecano.
Neymar kralımıza. Neymar aldı. Neymar gönderdi. İndir Levo. Hadi be. Bruno'ya inmedi ya.
Haydi şimdi De Bruyne. Hadi artık De Bruyne, artık senin zamanın gelmiş reisim.
Aldık onu.
Çok güzel müdahale.
Oy. Ulan Pavard'la armuduna bak sen. Allah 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 Allah. Hadi beyler yiyin orayı.
Haydi Leva, bir kere dokun.
Beckenbauer senin oğlum o.
Bir kere dokun şu topa ne olur. Oyuncu değişikliği yetmiş dört.
Oyun
Evet hadi abi.
<laughs>
Arkadaşlar üç değişiklik yaptık. Aman. Hayır.
Miro.
Oh.
Hadi beyler.
Hata yapıyorum.
Hata yaptırın şunlara ya. Neymar çok güzel indirdi. Yürüyün şimdi diyoruz. Levo'yu.
Casemiro be, yedi onu. Resmen yedi Lewandowski'ye.
Levo'yu öldürdüler orada.
Upamecano verdi pasını Neymar'a. Neymar tekrardan Upamecano'ya.
Selamun aleyküm.
Upamecano'yu geri göndermemiz lazım.
Hadi Snyder senin o.
Değiştir. Oyuncu değiştir ne olur.
İndir Eto. Oyna Lewandowski. Çok güzel geliyoruz. Neymar. Neymar. Bas topun üzerine. Verdi pasını. Levo. Hadi be.
Çok kötü vurdu. Neyse ki çok kötü vurdu. Haydi Ederson. Uzattı.
Sana çarptı la, vurdurmadı.
Valla. Tamam, Pavard'ı uzattık.
Evet.
Pavard koşuyor ama Carlos varken.
Carlos senin o.
Evet, Carlos varken zor.
Gönderin beyler şimdi Neymar. Hadi Snyder. Hadi Casemiro. Öldürtmeyin oğlum oraları ya.
Bruno. Abi şu ara topu veremeyeceksen niyesin?
Çok güzel.
Niye?
Hadi Etama senin de oğlum o.
Güzel.
Oy girmez o.
Ya ne?
Oh! Oh! İşte bu.
Abi resmen enerji.
Haaland armudu.
Enerjisini yolladı resmen, şaka mı yapıyorsun?
<laughs> Bak girmez o dedim. Haaland'ın hissettim. Yürüyüşünden hissettim ayının.
Abi diz kapağına çarpmış, diz kapağına. Yok artık ya. Donnarumma, inanamıyorum. Maçın yıldızı olacak ya.
Beyler siz adamsınız.
Haydi Haaland. Ah be Haaland.
Çıkar o.
Of.
Hadi beyler hadi. Bunlara bir gol, bir gol daha atıyoruz. Ve maçı bitiriyoruz. Hadi Levo.
Bu pe- pes etmek yok. Dakikalar seksen beş. Pes etmek yok.
İşte Levo şu indirişler inanılmaz. Aha.
Ona değil ki.
Ne oluyor lan? Cancelo. Lan içerideki adam ne öyle? Yes.
Aa, niye vurmuyorsun? Niye vurmuyorsun?
Uyudu.
Niye vurmuyorsun?
Neymar uyudu.
Niye vurmuyorsun?
Beyler dağılın. Levo indirdi şimdi. Snyder'den Neymar'a. Neymar. Neymar da bıraktı. Wesley Sneijder. Haydi Sneijder. Yürü Sneijder.
Ya süre bitti hocam.
Hocam.
Süre bitti ya.
Hocam bizim. Evet top bizde. Süreyi bitiriyoruz yavaş yavaş.
Ya hadi Ümidi be.
Bıraksana oğlum adamlarımı.
Ana.
Kime atacağım?
Tamam, tekrar pasımızı verdik. Gönder Sneijder.
Ya ooo şansa bak ya. Ulan Donnarumma maçın yıldızı oldu. Resmen süreyi oynadın bir de Ümit. Ne korkuyorsun ya?
Ya he.
Köşeye sak...
Ne süresi oğlum?
Kö...
Kornerimi aldım.
Köşeye sakladın topu.
O zaman al golü. Ah!
Hocam ne olur bitirme ya. Ah hocam. Ah hocam.
<laughs> Ulan ne, nasıl bir maçtı bu böyle ya?
Hak etmedik arkadaşlar, hak etmedik. Çok heyecanlı maçtı, çok keyifli maçtı. Kafa kafaya gitti denilebilir ama top çoğunlukla bayağı bir bizdeymiş aslında.
Aynen.
Neredeyse yüzde altmış top bizdeydi. Defans hatasından yedik bir tane. Bence maçın yıldızı bu arada net Donnarumma olmalı. beş nokta beş almış. Ederson nasıl altı nokta beş almış? İnanamıyorum. Ederson, Donnarumma'nın yaptığı kurtarışlar şu maçın üç bir olmasını falan engelledi.
Kanka Donnarumma'nın en iyisi Haaland'tı. Diğerlerini diğer kaleciler de kurtarırdı.
Yok mu oğlum, Mbappe'nin yüzde yüzlük golünü kurtardı ya. Neyse.
Hangisi lan?
Ee, ilk yarıda. Neyse arkadaşlar, güzel maçtı, ben çok keyif aldım. Sıkıntı değil. Hemen bingo'ya geçebiliriz. Bingo'dayız arkadaşlar. Ümit, ben Messi'yi koruyorum. Sendeyiz.
Ee, ben ne diyorum biliyor musun?
Evet.
Maçın adamı olduğu için dondurmanın hatırına kaleci diyorum.
Yeter artık. Yeter artık. Kalecilerim silinmesin.
Kim silindi la?
Ederson.
Kaleci çok ya, kaleci bulursun.
Ya arkadaşlar haftalardır kalecim siliniyor. Antrenmanım kalmadı kaleciler antrenman basmaktan ya. Hem de Ederson da yemin ederim mutlu ediyordu Ederson beni.
<laughs> Ama çok güzel. Mesela İtalya toplarında Donnarumma falan var. Yani güzel kaleciler var.
Ben birazcık top açayım çünkü sanırım yedeklerde sadece Alisson'um var. Bakacağız. Güzel bir maçtı bence. üç puan kaybettiğimiz için mutsuz değilim arkadaşlar. Keyif aldım çünkü. Oyunda bence bir tık daha gel- güncellemeden sonra ufak bir gelişme görüyorum ben.
Evet.
E, paslar en azından çok gerizekalı değil. Halen daha bazı hatalar var. Oyuncuların durması, salaklaşması gibi ama gene de bir tık daha okeyleştirilmiş. Siz de düşüncenizi yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Ümit'e, Ümit'i de tebrik ediyorum. Güzel maçtı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.